Şu sıralar, 12 yıl sonra, konsere çıkma heyecanı yaşayan, ünlü türkücü, İbrahim Tatlıses'in, Tatlıses TV'de, genel müdür olarak çalışan, Fulya Akbay Toprak'ı tehdit ettiği iddiasıyla, 4 yıla kadar hapis istemiyle yargılandığı dava sonuçlandı. Fulya Akbay Toprak, avukatı aracılığıyla savcılığa başvurarak, kendisine tehdit ve hakaretlerde bulunduğu iddiasıyla, patronu İbrahim Tatlıses'ten şikayetçi oldu. Şikayet dilekçesinde, Toprak'ın, aynı zamanda Tatlıses'e danışmanlık yaptığını belirten avukat, İbrahim Tatlıses, cep telefonundan müvekkilime hakaret içerikli mesajlar göndermiştir. Cezalandırılmasını istiyoruz, dedi. Dava sonuçlandı. Mahkeme, İbrahim Tatlıses'e, hakaret suçundan, 740 lira adli para cezası, tehdit suçundan ise, 2 ay 15 gün, hapis cezası verilmesine hükmetti. Mahkeme, verilen hükmün açıklanmasını geriye bıraktı. Yani, İbrahim Tatlıses, aynı suçu işlemezse, hapse girmeyecek.